Abi bu ilk insanı falan yayın açtığı için çağırmışlar şeye ya. Bana da geldi mi acaba? Burası Dubai kanka. Böyle bir şey gelirse anında Dubai. Bak kağıdı gördüm, yarın Dubai. Bak demin demin. Hiç umurumda olmaz.
Just need a little help.
Yayında gittik. Üç gün yayındaydık oğlum. Ay, yayın geçmişleri var hala. Silmem. Kingolar Reddit gelin de iki post çıkın ya. P B D hakkında ne olduğunu söylersen. Abi P B D bir şey olmadı. Şimdi Monk takım iç işlerinde olabildiğince konuşmuyoruz. Monkas zaten oyuncumuzdu, yedekti. Ee, P B D geldi, bir hafta oynadı. Monkas zaten oyuncumuz. Yani çok da iç işlere girmeye gerek yok. Monkas oynayacak. Merhabalar arkadaşlar. Sponsorum Hesap nokta com nokta tr ile ucuz, güvenilir ve hızlı R P'lerinizi şimdi hemen satın alabilirsiniz. Burada hem Türkiye hem Avrupa sunucusu için R P'ler mevcut. Hem uygun fiyatlı hem de çok hızlı geliyor. E, ayrıyeten her hafta ve her ay e, bu tarz bütün yayıncıların benim de dahil olduğu çekilişler oluyor. Bunların hepsine de katılabiliyorsunuz. Siz de hemen Hesap nokta com nokta tr'ye üye olmak için açıklamadaki linke tıklayarak katılıp R P'lerinizi satın alabilirsiniz. E P'den e, bir oyuncunun değiştiğine dair bir e, şey aldım. Gri değil, yok. Gri. Peki gri olmak mı yoksa hipnoz olmak mı? Ciddi soru. Bu arada hipnoz. Hipnoz ifşa mı var? Hani lan? Link atın bakayım. Neydi ifşası da?
The only thing that matters out here is your aim. Miss.
Ölme ya kanka Ringo. Ya şu Spotify'da bazı şarkıların sesi açık, bazıları değil ya. O ne çok kötü bir şey o. Ben şarkı için niye ayarlamak zorundayım bunu? Bir tane seçenek var. Hepsini aynı yapsın diyor ama yapmıyor yani.
Branded by darkness.
Yarın Scrim üçte. Oğlum ikide yazıyor. Ha, okey. Güzel priz bu arada bu. Bence base attılar çünkü. Abi yarın beş maç Fiddle ya. Fiddle'la en iyi A D carry ne hangi ha, sence? Ezreal falan mı?
There's a chill in the wind.
Ezreal okey gibi.
A man's evil grows long in shadow.
Abi buraya acil dive lazım ama V gelecek gibi ya. Base. Duvar boyandı mı? Abi ne duvarmış ya.
Killing monsters
Vallahi o duvarı yıkıp odaya katacağım. Oynayabilecek miyiz?
always harder.
Göz göre göre öldü bunlar da. The fuck dude? V top'ta, V top'ta. Oğlum Dragon ne ya? Bayağı bir wave kaçırdı. Ama o Dragon iyi bir Dragon değil ki mesela Zac. İyi miydi? Yani. Yani şu wave'i de pushlayıp mesela bu wave'le dive atsak daha iyiydi bence normalde. Oh. Bura base ya. Zorlamamak. V top'ta aslında duracağım. Duracağım. Item bekleyelim. Aa, Nautilus'u base attı adamın. Bura hızlı bir dive mi yoksa? Hadi kanguru.
Yani. on beş. Bu arada okey ya. Item'ı bitti Nami'nin çünkü. O yüzden okey. Item bitmeyecekti. Şu anda güçlüyüz. Aslında bu tempo gibi bir şey. Çünkü item'ını bitirmek için bir tane daha base atması gerekecekti normalde. Şimdi gerekmiyor.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ne yap?
Ne oluyor ya? yirmi dört saat niye yayın yapmadın?
E, nasıl yapayım? Açtık işte. iki saat uyuyup bir daha açtık.
Nasıl nasıl yapayım?
Aynı şey.
Yayın kaça kadar? Erken mi kapatıyorsun? Yarın uyanacağım mı?
Ya sabaha kadar yaparız ya, buradayız.
Ne yapacaksın?
Sen ne yapacaksın?
Yarın scrim mıkrım var diyordun. Bir şey diyordun.
Yarın üçte.
Gelirim ben. Benim şeyim yok. Antrenman yok yarın bizim solo queue day.
Olur bu arada. Bir de çıkmaca mı buradan? Önüme falan geçsen. Geçsen ne güzel olur değil mi?
Onu da dodge'larsın sen ya.
Böcek surat.
Ah.
Yok ya, nasıl da hoş. Tam e, bir saniyede de. Bu kadar hareket hızımız yok ne yazık ki. Elramir geliyorsa cancel'larım scrim'i demiş Arke.
Cancel'a da bir atsalar seni takımdan ne gülerim. Ne bu T bir U mu diyorsun?
Yo solo.
Solo.
Solo bolo. Bugün G M'iz inşallah ya, bakalım. Reset'e kadar düşmezsem.
Kaç puansın?
yedi yüz elli. Bunu kazanırsak yedi yüz otuz falan.
Snipe'liyim seni. Oğlum T bir Yumi do şey bu arada arkadaşlar, Türk.
Ya onun ne olduğunu bilmiyoruz tam ya. Türk gibi ama. O ne kanka?
Aa, öyle mi oluyormuş ya?
O ne kanka? Neyse onu da keserse okey bu arada ya. Whatever. Onu da keser lan. Pus. Ne oldu öyle bir dondu? Patla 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 patla. Nice. Burada meydan muharebesi çıktı. K- kasıyorumuz altı iki.
Ne oldu? Siz roster bir şey mi değiştiniz mi? Ne yaptınız Anıl abi?
Yo, Monkas geri geldi.
Monkaz geliyor mu?
Bu kadar.
Ha, okey.
Başka bir değişiklik yok. Şöyle bir infomuz var.
Anlamadım ki yazdığını.
Yani neyini anlamadın oğlum? Yani onun başka bir anlamı yok ki.
Ha. Kim peki?
İşte o sonucu. Ha, sen onu anlamadın.
Ha. Arkadaşlar beş liraya Arke'nin numarasını atarım chat'e. Söversiniz maçtan sonra.
<laughs> Oha! Bu arada bunu yapabilecek potansiyel.
beş lira.
Sen bedavaya chat'e atarsın ya böyle.
Direkt beş liraya her Wildcats maçından sonra söversiniz.
Draft'ım draft'ım olayı.
Bura iki takipçili Twitter hesabından Arke'nin numarasını paylaşmak gönderin altında.
Kurbax. <laughs>
Beni de şikayet edemez abi. Sonuçta ben değilim. Nereden bilecek?
Yani ya böyle çok uğraşması lazım ya. I P, sen de I P'ni I P'ni gizlersen bulamaz.
Ya, yapamam.
Gidip internet kafeden he, he.
Şeyden yap. Yurt dışından yapacağım abi. Yurt dışından yapacağım.
Öldük mü ya Kanguringo?
Bu kalemim sana on saba satarım ya.
Damage yemiyorlar ya. Burası base Navori.
Bak Arke, Arke nasıl değiştiriyor konuyu gördün mü Anıl abi? Nasıl tehdit ettim ama.
B V bu arada ko- ciddi korktu galiba.
Direkt korktu bu arada.
B W Kurbax. Kurbax, you can you can play in this team if you pay us one thousand dollars a month.
Ben Şimdi değil abi. Perşembe günü böyle maç lose'undan sonra, eğer lose olursa maç lose'undan sonra fena paraya satabilirim sanki. Bizim Bonga'da söylerim, no name'in numarasını falan da bulurum ben.
Ya kanka hönkürtme ya. Come on dude. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Yarın siz şeyle mi oynuyorsunuz? Los Ratones'le mi?
Lost Rat'ta kanka kaç kere söyleyeceğiz?
Scrim.
Ben de gelirim demedim mi iki saniye önce?
Ha, ben izlemedim. Ben Scrim olacak dedim. Takımı anlamadım ben de. Oradan aklıma geldi Los Ratones olacak.
Ha. Başka yok ki öyle takım var mı yayında stream atan? Bir de Young Costar var galiba.
Var birkaç tane ya. Bura Dubai'ye taşıma ya.
Bu arada okey ya. Bu adam kaçmasın ama lütfen rica ediyorum ya.
Ahmet abiyi de kafalamamız lazım. Onun için de Selin ablayı kafalamamız lazım galiba ya.
Ya onu bir tık kafaladım ben ya.
Zaten Selin abla gel derse gider Ahmet abi.
Ama o zaten kendi kendi kendine kafalanmış ki.
Ha.
Jago yani.
Yayın açabilmek için T L'den Riot'tan iz- izin mi aldınız? Ne alaka lan? Ama bizde hiç böyle şeyler yok biliyor musun Anıl abi? Biz kafamıza göre <laughs> yayın mayın açıyoruz.
Abi iz, izinle alaka ki? Ne, ne izni aldık la? Normal istediğin gibi oynarsın kanka.
I am a good man, but I'm close enough.
Yani ne alaka? Öyle olmuyor mu?
Yani sk- geçen E F'de oynadı ya galiba, ses vermedi mesela abi o yayına. Biliyor musun o olayı? Yayını yaptılar, ses vermediler yani.
Hayır da normal in-house atıyorsun kendi kendine yani sana ne ki? on kişi custom girip oynayamıyor mu?
Sese izin vermiyormuş, bilmiyorum.
Çok ilginç.
Abi işte turnuva sunucusunda oynuyorsun ya, belki ondandır.
E oynarsın oğlum.
Turnuva sunucusu olduğu için.
In-house atılıyor ki yayın da açılıyor. Takım olunca sıkıntı mı?
Bilmiyorum.
Ben bilmiyorum. Of. Abi Nami çok güzel patlamadı mı ya?
Fena trolledin. Ah. Vi Flash.
Bu V'nin ultisi bitmiyor mu? Her zaman var.
Abi bu Vi işte A D C'ler mental oluyor Vi'ye karşı ya.
Ama baksana hep yani böyle şey yok. Yetenek yok karakterde.
Aynen.
Atıyor ulti. Aa, ulti. Evet. O olay neymiş ya? Kimden izin aldın?
De bizde sizden biri yayın yapacak mı ki? Yani senin haricinde. Sen sonuçta spek atacaksın sadece. O da, o da mı yasak?
Ya izin aldım diyor zaten de. Hayır kardeşim istediğin istediğin şey yapar yani ne alaka? Çok saçma.
Bura gizli gizli lobiye sızıp spectate at.
Sordum oğlum niye? Ha sen abi bura Arki random cümleler yazıyor ya.
Bura R K memo olayı ya. Memo memo gibi konuşuyor arkada.
Değil mi? Şey diyor. İzin sordum dedim diyor.
Bu, bu- aynen.
Şey hani ya onu random yani niye yazıyorsun o zaman?
Anlamsız böyle anlamsız cümleler.
Ben yazmıyorum.
Gereksiz infolar olur ya abi.
Mal bu Eldemir. Uncle. Oha! Oğlum ne oluyor lan? Irkçılık yapıyor.
Ben ya ben yarın dört sıfır yenilin scrim'de bir paylaşayım numaranı da görsen. Hak ettin sen.
Oha! Oğlum ne oluyor lan? Ouch. Hay Ionian'a stil standine senin ya. Kanka C C'den oyunu oynayamıyorum. Neyse iyi oynadım.
Bakayım Arke hala aynı numarasını bakalım.
Ben kimseye numara atmadım. Benim üstüme kalmasın şimdi ya.
Arkaya mesaj mı atıyorlar?
Biri bu kalemine numara atmış da bu kalemin bence o numaraya yazma.
I remember the devil's eye.
Yüzde yüz şeydir.
Red sun.
Sen yaz bana özelden, ben doğrulayayım seni. Doğru mu yanlış mı? Kalemin bizden sayılır değil mi Anıl abi?
Bu Kameleon vallahi bir tık deep web ya.
Deep web değil mi?
O kadar şey yapamayacağım. Anket aç. Neyin anketi lan? Hipnoz bana açılsın mı? Aç açsanıza. Hipnozun bana açılsın mı? Sedef banladı çünkü e, güzelim dedi Sedef'e. Açalım abi. Dünyanın en mouse Aa, açılmış. Kim açtı? Oğlum yine o hala yazdığın şeyler bak düş, aklıma geldi, sinir oldum ya.
Abi hipnoz şey ya, böyle kendine küfredilmesinden hoşlanıyor sanırım.
Değil mi? Ben de öyle işte mazoşist gibi bir şey.
Var ya o ne, ne hastalığı o? Ha.
O var galiba ya gerçekten. Burada burada burada.
Olabilir ya ama yani onun şey abi sonuçta.
Nereye gitti lan?
Onun o hayatı, onun yaşamı.
Ama hani onu kabul etsin bari. Desin ki kardeşim ben bundan hoşlanıyorum falan desin hani.
Ben aynen.
Hani böyle şey üzülüyormuş gibi yapmasın. Anladın mı? Neysen olsun.
Nasıl mental oldu ama ensesine şaplığa vur, vurur musun kaç paraya diye dedim, kamerayı <laughs> kapattı.
Kanka bu, bu ne ya? Bu oyun oynanmıyor ama.
Ama karşı pikler çok kanser.
Ha baksana hani bir, bir
Bir Nautilus ultisi, bir Vi ultisi. Hareket edemiyorsun ki.
ilk engage'i bizim atmamız lazım ya, böyle olmaz.
İlk engage'ini atmaz. Bir de senin yanında Cassio olması lazım ki seni öldürürseler kazanın.
Abi hipnoz S S'ini açıyorum o zaman. Ne oldu dur.
Gelsin abi.
Yani şimdi bu adama ne diyeyim El Alramir? Sen daha iyi yorum yaparsın.
Abi konu hipnoz olunca bir şey diyemiyorum ya.
Yani işte değil mi? Ya on gün oğlum, on gün önceki olsa ne olacak?
Bir şey diyemedim.
Bir yıl önceki
Abi bir tık bir tık hipnozu tanıdığım için bir tık böyle mallığından sanki de yani kötü niyeti olmadığını düşünüyorum ben hipnozun.
ya evet ama, ama sürekli ama sürekli mallığından oluyor yani. Ne zamana kadar mallığından olacak? Bu adam gidip e, tweet longer atınca da mı mallığından diyeceğiz? Yani anladın mı? Nereye kadar mallık? Onun biz işte onun sınırı ne mesela?
Onu onu kendi aranızda şey yapmanız lazım abi.
Tamam ben sen söylüyorsun ama.
Onu siz bilemedim.
Yani ben yani
Trouble with the damned is they never stay down.
Bu hipnozun ikinci kişiliği yazmış ya bu.
I'll inform you next to kill. Don't
Bura yüce mahkemeye çıkma abi ya burası. Ahmet abiye gidiyor bu olay.
Penta.
but I do that.
Gördü o zaten ya sabah.
Ne dedi Ahmet abi?
Ver.
Casio sanki alır gibi duruyor ha.
Saldı lan.
Verdi mi?
The only thing
Oh my god.
Helal olsun.
Ver ver ver. Short.
is your aim.
Al. Klip. Klip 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 klip. Let's go. Let's go baby. Ver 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 ver. Bayağıdır shorts yapmıyorduk. Hadi shorts. Kasıyor ya da helal olsun. Adam bayağı efor sarf etti.
Eforsuz.
Şurada kalsın bu.
<laughs> Burak.
Unutmayalım. Unutmamak için burada kalsın abi. Kapatır mısın? Yazmasaydın oğlum. Yazmasaydın. Hani hem yazıyorsun.
De bunu senin, senin için mi yazıyor?
Evet evet.
Her insan hataları olur be abi.
Olay kapandı. Kanka olay sana kapandı.